Ödülünü vermek lazım.
Evet.
R fazının barasının ön yüzünden almış. Nerede? Saatin orta fazının çıkışına vermiş. R fazının arkasından almış, saatin ikinci ucuna vermiş. Vallahi bir şeyler olmuş burada yani.
Hatta patladı.
<laughs> Bu arkadaşa bulup madalya takmak lazım.
<laughs> Aynen öyle.
Tamam, buna buna madalya takmak lazım.
Harika bir şey olmuş burada ya.
Yani şuraya bak baba.
Allah.
Bak Allah aşkına. Bunu zaten yapan elektrikçiyi de şuraya bak.
Vidayla sıkmış abi.
Yuh anasını, dört yüz kaç amper lan bu? dört yüz amper mi?
dört yüz amper şalter.
E bara.
kırka beş bara, uçları <laughs> yirmiye beş olmuş.
Ucu yirmiye beş olmuyor. yirmi, yirmi değil de tam işte. Bunu yapan da bir bizim meslektaşlarımızdan bir tanesi arkadaşlar.
Bak sen.